Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Karavanımızın son bölümü olan tanıtım videosuna hoş geldiniz.
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk.
Bugün karavanımıza neler yaptık onları hep beraber göreceğiz. Şimdi karavan tanıtım videosuna geçelim. Öncelikle karavanımı size dıştan göstermek istiyorum arkadaşlar. Dışına stickerlar yaptık. Üstten iki tane, içten kendi kontrol edilebilen sis lambalarımız var tavanda. Tavanda sepet yaptırdık. O sepeti birazdan göstereceğim. Burada yine stickerlar var. Dış aksamında gösterebileceğim şeyleri göstereyim. Buradan bir merdiven yaptırdık karavanımıza. Terasa çıkmak için küçük dar bir merdiven yaptırdık. Bizim için yeterli oluyor. Bunu sinevizyon perdesi olarak düşündük. Fakat yazın güneşlik olarak da kullanabiliyoruz. Şimdi size terası göstereceğim. Burası karavanımızın terası arkadaşlar. Şöyle bir oturma alanı yaptık buraya. Yaklaşık ölçüleri 1.60'a 1.70 civarı. İki tane güneş panelimiz var. Güneş panellerimiz 235 watt tanesi. Güçlü son sistem monokristal güneş paneli olarak geçiyor. Monokristal güneş paneli olarak geçiyor. Sonrasında buraya bir cam yaptık. Bu cam araç camı olarak geçiyor. Yuvarlak kestirdik. Kapıya ayrı bir dekor vermek istedik. Şimdi hep beraber karavanımızın içine doğru girelim. Girişte bizi böyle bir kapı karşılıyor. İçeriden çiçekler yaptım. Buna bir karavan kilidi taktırdık. Güvenlik sistemi, kilit sistemi var mevcut. İçeri girer girmez hemen burada bir 220 prizimiz var. Kapaklı yaptırdım. Kapı açık olduğunda yağmur yağması durumunda korusun diye. Burada bir sepetimiz var. Karşıda şimdi iki kişilik bir oturma alanımız var arkadaşlar. Bu oturma alanımız 1.73'e yakın bir yatak oluyor. 60 santime 1.73 bir yatak oluyor. Burada elektrik panomuz var. Buradan kontrollerini sağlayabiliyoruz. Burada bir USB'li şarj girişimiz var. Burada da normal çakmaklık girişimiz var. Bu bizim Akü göstergemiz, kontrol panelimiz Lexon 140 D diye geçiyor. Çok kaliteli, çok güzel bir ürün. Şimdi bu koltukların altında öncelikle bunu göstereyim. Bir amortisörlü masa. Buradan aşağı indiği zaman burayla hiza oluyor. Burayla aynı hizaya geldiği zaman o minderler de bunun üzerine geliyor. Burası bir yatma alanı oluyor bir kişi için. Burada USB'li bir prizimiz var. Perdelerimiz zaten çift taraflı, sineklikli ve camımız da açılabiliyor. 3 tane burada gözümüz var. Buradan ön tarafa geçiş için bir kapımız var. Burada gerekli malzemelerimizi falan koyduğumuz. Burası zaten elektrik dolabı olarak kullanıyorum. Burayı hiç açmıyorum. Öncelikle size akülerimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Akülerim bunların altında Lextron 105 amper 2 tane jel aküm var. Burayı da üstünü kapattım aküleri. Burayı da yine bagaj olarak çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Burada bir 220 kesicim var. Buradan 220'yi açıp kapatabiliyorum. Biraz daha güvenli oluyor bizim için. Bu arada bu karavanı da ben yaptım arkadaşlar. Üretimi tamamen bana ait. Şimdi mutfağımıza geçelim. Mutfağımız arkadaşlar, burada bir 30 santim bir evyemiz var. Burada ikili bir ankastre ocağımız var. Kendi çakmaklığıyla çalışıyor. Burada bir 80 litre buzdolabımız var. Buzdolabımız da gayet geniş. İçi buzluklu. Soğutması falan gayet iyi. Ve elektrik de buzdolabını karşılıyor, yani tamamen soğutuyor. Burada bir Aygaz mini karavan tüpümüz var. Kendinden gaz emniyetli. Giderlerimiz var. Burayı da ayrı bir göz olarak kullanıyoruz. Bunun altında bir tane daha çekmecemiz var. Çekmecelerimizi çok verimli olarak kullanabiliyoruz. Bunun altında led aydınlatma ambiyans ışığı ben yaptım. Tavanımız zaten lambiri. Birinci sınıf çam lambiri. Tavanı da ben yaptım. Burada yine led aydınlatmamız var. Burası separatör koydum buraya. Burası öndeki bağlantıyı kesiyor. Biraz da böyle güzel bir izlenim oldu. Bu kapıda arkadaşlar öne geçiş sağlıyor. 40 santim eninde bir kapı. O da bizim için yeterli oluyor. Şimdi hep beraber yatak bölümünü inceleyelim. Burada yatak bölümünün başında yine bir priz karşılıyor bizi.
Buraya bir karavan dekoru verdim prizin altına. Burası masa olarak normal zamanda kullanıyoruz. Uyurken de buradan bir minderi var. Buraya geliyor. Burası 1.95'e yakın bir yatak oluyor. Burası da 1.40, 1.50. Böyle yatarsanız 1.75. İki kişi burada çok rahat bir şekilde yatabiliyor. Hatta iki yetişkin bir çocuk çok rahat bir şekilde yatabiliyor. Üstünde bir tane kitaplık yaptık. Bunun içinde de yine LED ambiyans ışıkları mevcut. İki tane camımız var, perdemiz var. Bu perdeler de arkadaşlar çekilip sineklik olarak kullanılabiliyor. Normal perde olarak kullanılabiliyor ve camlar da iki taraftan da açılıyor. Yatak bölümümüz de bu kadar. Bunun altı komple arkadan bagaj oluyor. Bagajımız çok geniş, onu kullanabiliyoruz. Ön tarafında da yine bir bagaj sistemini, burayı bir depo olarak kullanıyorum. Çadırımı, matımı, kişisel malzemelerimi buraya dolduruyorum. Burası da bir depo olarak kullanabiliyoruz. Depolama alanımız çok fazla karavanda. Bu da bizim işimizi fazla fazla görüyor diyelim. Evet arkadaşlar, aracın bagajını da göstereyim. Ne kadar geniş olduğunu siz tahmin edin. Şimdi burada 200 litre bir temiz su deposu var. Burada bir bagaj aydınlatması var. Burada kontrol paneli var bunun. Buradan da kapatabiliyoruz. 200 litre bir su deposu var. Temiz su deposu. Burada vanaları var. Geliş suyu. Buradan bagajı, krikosu, arabanın her şeyi burada full arkadaşlar. Bagajda alabildiğince geniş. İçine arabanın tüm malzemesi, kamp malzemesi, yolculuk malzemesi hepsi fazla fazla sığıyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi size dış duşunu göstereceğim aracın. Basıncı gayet başarılı arkadaşlar. Hidrafor var. Bu aracın içine su basıyor. Şimdi size arabanın banyosunu göstereceğim. Banyomuz 70'e 70 arkadaşlar. Aydınlatması buradan yanıyor. Dışarıda kontrol panelinden suyu basıncı gayet yeterli arkadaşlar. Kullanmadığımız zamanlarda da burayı yine depo olarak kullanıyoruz. Bunun da burada kilidi var. Açılmasını önlüyor. Size bir diğer detayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada Mexu'nun 1000 watt tam sinüs invertörü var. Bu piyasadaki çakma invertörlerden değil. Tam sinüs bir invertör. Burayı da yine ekstra dolap olarak kullanıyoruz. Şimdi hep beraber karavanımızın ön tarafına da bakalım.
Arkadaşlar önde 1+1 bir oturma alanı var. Burada motor kaputu bizi karşılıyor. Üzerinde bardaklıklar var. Bunun izolasyonunu yaptırdım ben. Sesi bayağı bir kestiğimize inanıyorum. Ön tarafında biraz da eksiklerimiz var. Onları da tamamlamaya çalışıyoruz.
Videosu böyleydi. Aklınıza takılan sorular olursa bana lütfen aşağıda yorumlar kısmından ulaşın. Sorularınızı sorun. Instagram adresinden sorularınızı sorun. Elimden geldiği kadar bilen arkadaşlar bilir. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Özellikle soru soran arkadaşlara cevap vermeye, neyi nasıl yapacağına yardım etmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Şimdi arkadaşlar size şöyle özetleyeyim. Bu karavan süreci gerçekten çok zor bir süreçti. Bu süreçte bana yardım eden Osman arkadaşıma, Hakkı arkadaşıma çok teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Kendilerini kocaman öpüyorum. Şimdi karavanımızın bu son videosu. Herkes soruyor arkadaşlar ne olacak? Karavan satılacak mı? Arkadaşlar elimde bir büyük karavan var. 29 kişilik bir otobüs var. Onu yapmaya çalışacağım. O yüzden bu karavan satılık. Bu işi sonuna getirebilmek gerçekten büyük bir zahmetti. Ve bu işi başardığımız için şu anda gerçekten çok mutluyum. Diğerinden de biraz tecrübe edinmiştik. Bu biraz daha tecrübelerle, süsleyerek, tecrübelerle, hatalarımızdan ders alarak yaptık. Bunun biraz daha güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu bölümü de sonlandırıyorum. Karavan tanıtım videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için, bölüm bölüm bana destek verdiğiniz için özellikle sıkı takipçilerime söylüyorum. Her bölümümü kaçırmadan izleyen, yorum yazan, ilgi alaka gösteren herkese buradan selamlarımı gönderiyorum. Sizleri çok seviyorum. Bu yolda bana destek oldunuz. Sürekli destek verdiniz. Bunun için çok minnettarım. Gerçekten bu YouTube videolarında aldığım yorumlar, Instagram'da aldığım yorumlar, izlenmelerim olmasa bunu başaramazdım. Sizler sayesinde bunu başardım. Bir sonraki projede, bir sonraki kampta, farklı bir yerde, farklı bir şehirde, farklı bir rotada görüşmek dileğiyle diyelim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Doğadan ayrılmayın. Sürekli doğada kalın. Hep doğada kalın. Bizleri takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım.